Kalp krizi modern dünyamızın en ciddi sağlık problemlerinden bir tanesi. Çünkü görüyoruz ki günümüzde hastaların hayatının sonlanmasına sebep olan rahatsızlıkların başında kalp krizleri ve kalp ölümleri gelmektedir. Bu nedenle kalp krizinin erken dönemde farkına varılması ve uygun tedavi yapılması hastalar açısından çok büyük bir önem teşkil etmektedir. Nedir kalp krizinin belirtileri? Hani herkesin çok genel anlamda bildiği gibi tabii ki hastayı çok rahatsız eden bir göğüs ağrısıdır. Genellikle bu göğüs ağrısına kol ağrısı, aşırı terleme ve bulantı hissi de eşlik eder. Fakat bu tabii ki bu bulguların hepsini aynı anda biz göremeyebiliyoruz. Bazen bulantı ve terleme ön planda olabiliyor. Göğüs ağrısı çok fazla olmayabiliyor. Hasta bulantı ve terleme olduğu zaman bunu basit bir mide rahatsızlığı gibi algılayabiliyor. Ya da bazılarında sadece göğüs ağrısı oluyor. Göğüs ağrısının yanında eşlik etmeyen herhangi bir bulgu olduğu zaman da hastalarımız bunu işte basit bir göğüs ağrısı ya da bir soğuk algınlığı gibi algılayabiliyor. O nedenle işte göğüs ağrısı olduğu zaman, bulantı, tansiyon düşüklüğü, terleme olduğu zaman mutlaka bir kalp krizi geçirebileceğimizden şüphelenmemiz ve en yakın sağlık kurumuna mutlaka başvurmamız gerekiyor. E, tabii bu herkeste olabilecek olan şeyler değil. E, mesela çok genç bir hastada bu bulgular olduğu zaman bizim aklımıza genellikle kalp krizi gelmez. Çünkü genç insanlarda, e, mesela yirmili yaşlardan bahsediyorum, kalp krizi e, olmaz diye bir şey değil ama genellikle çok nadirdir. E, fakat e, işte erkeklerle otuz beş kırk yaşından sonra, bayanlarda özellikle menopoz döneminden sonra göğüs ağrısı, bulantı, kusma, terleme gibi bulgular kalp krizinin ilk belirtileri gibi bizim aklımıza gelen bulgulardır.